Nefes alamıyorum şu anda. Bugün yarın, bugün yarın derken en sonunda sabahın körü gelip girdiler. Herkes işteyken, herkes hayvanların yanındayken kimse müdahale edemeden gelip indirmeye başladılar ağaçları. Karşımızda bir insan yok çünkü o kadar konuşuyoruz durdurun kesmeyin diye, karşımızda bir insan yok. Bir taş parçası var karşımızda. Duygusuz insanlar var karşımızda.
Siz vazgeçmek ister misiniz hani geçmişinizden? Para, para da olsa karşılığı istemezsiniz. Biz de istemiyoruz.
Bir insanın motivasyonunun, gücünün acı olmasını hiç tahmin etmezdim. Ama bizim İkizköy'ün Işıkdere Mahallesi'nde yaşadığımız o derin acı gerçekten burayı üç senedir korumamızı sağladı.
Her gün beş beş buçukta uyanırım. Küçük başlarımı çıkarırım. dokuza kadar onları otlatır getiririm. dokuzdan sonra büyük başları samanın altına atarım vesaire. dokuz dokuz buçuk gibi onları sularım. Evimin işi varsa onları hallederim. Bir yandan da bizim köyümüzün bir durumları var. Onlara da koşturuyoruz. Doğma büyüme buralıyım, İkizköylüyüm. Ova mevkiinde dünyaya geldim. Eşim tarafı da buralı, yani ikimiz de İkizköylüyüz.
İkizköy'ün anlamı benim için çok büyüktür çünkü çocukluğumun gerçekten en güzel zamanlarının geçtiği yer diyebilirim. Babaannem bana küçük işler verirdi, elime küçük sepet tutuştururdu. Ben çok severdim yumurta toplamayı. Hadi bugün yumurtaları sen topla derdi. Böyle tatlı tatlı anılarım var düşündüğümde, çok güzel anılar.
Santral İkizköy'e üç dört kilometre uzaklıkta. Maden sahası da zaten İkizköy merkeze girdiği için bir bir buçuk kilometre falan, çok yakınımızda yani, artık çevreledi bizi. İlk kazma yetmiş dokuz yılında atılıyor. kırk sene önce benim ninemin, dedemin topraklarına vuruluyor bu kazma. Sekköy'üne vuruluyor yani. Ve oradan birçok köyü yok ede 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 İkizköy'e kadar geldiler. Benim bütün sülalemi kapsıyor yani bu maalesef kara kömür. Orman bizim en büyük zenginliğimiz. Fakat iki üç yıldır kömür kokusu çok feci bir şekilde bizi, hayvanımızı, bitkimizi, her şeyimizi burada zehirliyor yani günden güne, günden güne zehirliyor. Hemen hemen çoğu yerde madenler bitiyor, kömürler bitiriliyor artık yani. Hani kapatılıyorken halen daha burada yirmi beş yıl daha uzatılmaktan bahsediliyor. yirmi beş yıl daha uzatmak demek kaç tane köyü daha, kaç tane, kaç ormanı, kaç hayvanı, kaç insanın hayatını gasp ediyor yani, bitiriyor, yok ediyor. iki bin on sekizde başladı bu. Köylüye ihtarnameler gönderilmeye, tarlalarını, topraklarını almakla alakalı.
Öğreniyorum ki dedemler orayı boşaltacak ve Milas'a taşınacaklar. Köyümüz istimlak edildikten sonra babam e, o ağaçların, zeytin ağaçlarının, çam ağaçlarının gittiği, tarım arazilerimizin gittiği, hatta ailesinin evinin yok edildiği halini gördükten sonra bana dedi ki sen oraya gitme. Çünkü en son nasıl görürsen hatıran da o şekilde kalır dedi.
Babamın ağacı, toprağı çok kıymetlidir. Çocuğu gibi, evladı gibi yetiştirdi şimdiye kadar. Yemyeşil. Köy zaten köyün içi görünmezdi evler falan zeytin ağacından. Asırlık zeytin ağaçları vardı İkizköy'de. Hepsi katledildi gitti yani.
Buradan her gittiğimde kendi hayvanlarımızın fotoğrafını çekiyorum, ormanın fotoğrafını çekiyorum. Yani burada bir şeyleri yaşatmaya çalışıyorum onlarda. Çünkü buna ihtiyaçları olduğunu farkındayım. Yani yıllarını burada geçirmişler. Burada o kadar alışkınlardı ki sürekli çalışmaya, üretmeye, bir şeyler yapmaya. Yani onları dinç tutan, genç tutan burada çalışmaktı. Burada bunlarla uğraşmaktı.
Çok emek var gerçekten ya. Bu emekleri artık görülsün yani. Çok emek var.
Her şey paraya, her şey paraya.
Akbelen Ormanı'nı kesmek istiyorlar. Kızılçam Ormanı, Akbelen Ormanı. yedi yüz kırk dönüm. Biz bunu altı yüz dönüm biliyorduk.
Annem köyü örgütleyen kişi aslında. Bense bu dayanışmayı, bu mücadeleyi sosyal medyadan duyuran kişiyim diyebilirim.
Biraz biraz böyle direnişler başlayınca sular kesilmeye başlandı. Enerji şirketi kesiyor. Vana onların elinde. Yani şirketin burada soğutma için, depolama için kullandığı Milas'ın iki buçuk katı fazla su tüketiyor. Bunu göz ardı ediyorlar. Köylünün diktiği iki üç arık şeye göz dikiyorlar. Suya erişim hakkı bizim en doğal hakkımız. Bunu, bunu kısıtlayamaz yani. Hiç kimse yapamaz bunu. Girdik iki bin yirmi bire. Hemen ormanda hareketlenme, köylüye birden hemen ikinci ihtarnameler gelmeye başladı.
Bize dedi ki kesinlikle hayır, artık buraya kadar siz yeteri kadar yıktınız. Bundan sonra buna izin vermeyeceğiz. Ne yaparsanız yapın, ne evlerimizi vereceğiz, ne toprağımızı vereceğiz.
Şirket şu anda bize her açıdan e, toprağımızı alayım, e, ormanını yok edeyim, hani bunları e, bir şekilde buradan süreyim diye uğraşıyor. Açılmış iki tane davamız var. Bir Akbelen Ormanı için hem imza kampanyası başlattık biz e, sosyal medya üzerinde. Köylü direniyor şu anda yine halen da.
Annemle birlikte ve köydeki diğer kişilerle ve doğaya, çevreye gönül vermiş kişilerle çok anlamlı bir mücadele yürüttüğümüzü düşünüyorum.
Toprak gerçekten çok kıymetli. Üretirsen, yaparsan, seversen, aşkla hani yaparsan toprak bire bin veriyor. Kömürden vazgeçelim artık. Ben bunu istiyorum yani.
Bu kez pes etmeyeceğiz. Bence bizi güçlü kılan da bu. Bu kez sonuna kadar direneceğiz. Her yoldan hakkımızı arayacağız. Bu kez başaracağız gibi geliyor.